Bir zamanlar efsanevi yaratıklar olduğu sanılan dev kalamarlar, derin okyanuslarda yaşayıp ortalama 15 metre uzunluğa kadar ulaşabilen hayvanlardır. Dünya üzerindeki en büyük gözlerden birine sahip olan dev kalamarların bir gözünün çapı yaklaşık 30 santimdir. Dev kalamarlar avlarını yakalamak için uzun kollarını kullanırlar. Kollarında bulunan yüzlerce vantuzun emici kuvveti ve bu vantuzların etrafındaki küçük dişler sayesinde avını kaçırmaz ve avını ağzına doğru çekerek yer. Bu devasa yaratıkların tek düşmanı bir başka okyanus devi olan ispermeçet balinasıdır. Okyanusların sıcak sularında görülen prizomlar aslında binlerce planktondan oluşan topluluklardır. Bu toplulukların uzunluğu birkaç santimetreden 60 metre uzunluğa kadar ulaşabilir. Prizomların hareketleri genelde dalgalar ve akıntılara bağlıdır. Ancak yine de kendilerini az da olsa hareket ettirebilirler. Bu hayvanlar beslenmelerini vücutlarının ortasından geçen okyanus suyunu filtreleyerek yaparlar. Prizomlar diğer planktonlar gibi biyolüminesans yaparak ışık üretebilirler. Portekiz savaşçısı olarak bilinen bu deniz anası dünyanın en tehlikeli deniz anası türlerinden biridir. Portekiz savaşçıları aslında 4 tür polipten oluşan yüzen bir organizmalar kolonisidir. Gövdelerinin altından sarkan poliplerin adı tentaküldür. Bu tentaküllerin uzunluğu yaklaşık 1,5 metreye kadar ulaşabilir. Eğer bu uzantılardan birine dokunursanız uzantılar size sarılarak derinizin içine toksik bir zehir akıtmaya başlar. Portekiz savaşçıları hava yastığı şeklindeki görünüşleri sayesinde yüzeyde rüzgarların etkisiyle hareket ederler. 1997 yılında Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinden gelen düşük frekanslı güçlü bir ses duyuldu. Pek çok sonar sensör tarafından kaydedilen sesin deprem veya yanardağ gibi jeolojik olaylar yüzünden ya da bomba gibi insan yapımı araçlar yüzünden oluşmadığı kesindi. Kaydedilen ses yaşayan en büyük deniz canlısı olan mavi balinanın çıkarabileceği sesten bile kat kat daha güçlüydü.
Gizemini koruyan sesin kaynağı hala bulunamamıştır ve sese neyin sebep olduğu hala tartışılmaktadır. Birçok araştırmacı sesin kaynağının okyanusların keşfedilmemiş karanlık derinliklerinde saklanan büyük bir yaşam biçimi tarafından çıkarıldığına inanıyor. Big Fin adındaki bu kalamar 2007 yılında Meksika körfezinden 229 metre açıkta görüntülenmiştir. Tahmini olarak 8 metre uzunluğunda olan bu kalamarlar çok nadir görüldüğü için şimdiye kadar kimse tarafından incelenememiştir. Nereden geldikleri, neden upuzun kolları olduğu ya da hangi türe mensup oldukları konusunda çok az bilgi bulunan bu kalamarlardan şimdiye kadar çok az sayıda görüntülenebilmiştir.
Hold me and tell me things will be alright. I'm always stepping one foot out of line, and I've tried it all and I've seen no signs.